Özellikle son yıllarda iyi bir futbolcu almak istiyorsan bonservisine servet dökmek zorundasın. Ve bu yaz transfer döneminde de gördük ki bazı oyunculara gereğinden fazla bonservis parası ödendi. Biz de bu videoda toplamda en fazla bonservis parası ödenen oyuncuları derledik. Ama öncesinde de sevgili dostlar, bu benim yeni kanalım. Abone olup beğeni atarsanız kanalımı desteklemiş olursunuz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. 9 numara Angel Di Maria. Birçok futbol severe göre hak ettiği değeri görmeyen isimlerden olan Di Maria, Benfica'da gösterdiği performansın ardından 35 milyon avroya Real Madrid'in yolunu tutmuştu. 2014 yılında ise 75 milyon avro karşılığında Manchester United'a transfer olan oyuncu United kariyerinde beklentilerin uzağında kaldı. Ertesi sezon ise 60 milyon avro bonservis bedeli karşılığında PSG ile anlaşan oyuncu 2022-23 sezonunda bedelsiz olarak Juventus'ta oynadı. Ardından da bu sezon Benfica'da forma giyiyor. Ve böylelikle Angel Di Maria 179 milyon avro bonservis bedeliyle listemizin 9 numarasına yerleşti. Avrupa devlerinin bir numaralı transfer hedefi haline gelen Kylian Mbappe henüz 24 yaşında olmasına rağmen bu listeye girmeyi başardı. Monaco'dan rekor bedelle Paris'e transfer olan oyuncuyla uzun süredir Real Madrid ciddi şekilde ilgileniyor. Transfer döneminin son gününde 220 milyon avroluk teklifi reddedilen İspanyol ekibi, kulübüyle bir yıllık sözleşmesi kalan yıldız oyuncuyu bir şekilde kadrosuna katmayı hedefliyor. İlerleyen süreçte Mbappe'nin bu listenin en üst sıralarına çıkması kaçınılmaz gibi görünüyor. Kylian Mbappe 180 milyon avro bonservis bedeliyle listemizin 8 numarasına yerleşti. Antonio Griezmann. Real Sociedad'da parlayan Fransız hücumcu 2014'te 54 milyon avro bonservis karşılığında Atletico Madrid'e transfer oldu. Simeone'nin kanatları altında oldukça başarılı sezonlar geçiren ve ülkesi Fransa'yla da Dünya Kupası zaferine ulaşan yıldız oyuncu 2019 yılında 120 milyon avroluk rekor bedelle parçayla anlaştı. Burada birçok oyuncu gibi isteneni veremeyen oyuncu 2021-22 sezonunda eski takımı Atletico Madrid'de kiralık olarak forma giydi. Bu sezonda 20 milyon avro bonservis ödeyip oyuncuyu geri aldılar. Böylelikle Antonio Griezmann 184 milyon avro bonservis bedeliyle listemizde 7 numarada yer aldı. Philippe Coutinho. 2013 yılında Inter'den Liverpool'a transfer olan Brezilyalı yıldız Premier Lig'de gösterdiği performansla uzun yıllar adından söz ettirmeyi başardı. Bu çıkışının ardından 2017-18 sezonunda parçaya transfer olan oyuncu için tam 133 milyon avro değerinde bir bonservis ödendi. Tıpkı Dembele ve Griezmann gibi yapılan yatırıma kıyasla oldukça etkisiz bir iz bırakan oyuncu, Katalon ekibinde düzenli forma şansı bulamadı ve ertesi sezon Bayern'e kiralandı. Orada da Yapamayan oyuncu ertesi sezon Aston Villa'nın yolunu tuttu. Kiralık olarak geçirdiği sezonun ardından 20 milyon avro bonservisiyle Aston Villa'ya transfer oldu. 186 milyon bonservisiyle Coutinho listemizde 6 numaraya yerleşti. Alvaro Morata. Kariyerine Real Madrid'de başlayan ve ardından Juventus forması giyen oyuncu 2017 yılında 66 milyon avroya Chelsea'ye transfer oldu. Adada istediği seviyeye çıkamayan oyuncu Atletico Madrid'in yolunu tuttu. Orada bir süre oynadıktan sonra 20-21 sezonunda Juventus'a kiralandı ve ardından da Atletico'ya geri döndü. Morata performansıyla bu listedeki en tartışmalı oyunculardan biri olarak öne çıkıyor. Ama Morata'ya toplamda 189 milyon avro bonservis parası ödendi. Osman Dembele. Borussia Dortmund'da büyük bir çıkış yakalayan Fransız kenar oyuncusu, dribling becerisiyle ve skorerliğiyle Avrupa devlerinin radarına girmeyi başarmıştı. Rennes'ten Almanya'ya transfer olan Dembele, Neymar'ın PSG transferinin ardından 135 milyon avroya Barcelona'nın yolunu tuttu. Katalon ekibinde sakatlıklarla boğuşan oyuncu bir türlü potansiyeline ulaşamadı ve bu sezon 50 milyon avro bonservisiyle PSG'ye gitti. Osman Dembele'ye şimdiye kadar toplamda 220 milyon avro bonservis parası ödendi. Ve 3 numarada efsane oyuncu Cristiano Ronaldo. Sporting'den Manchester United'a transfer olan Ronaldo 2009 yılında 94 milyon avroluk bedelle Real Madrid'e transfer olmuştu. İspanyol devinde gösterdiği performansla efsaneleşen Portekizli yıldız 2018 yılında ise 100 milyon avro karşılığında Juventus'a transfer oldu. 2021-22 sezonu öncesinde ise eski kulübü Manchester United'a döndü ancak Ronaldo ne kulübüyle ne de teknik adamıyla yıldızı hiç barışmadı. Özellikle de Coca-Cola hamlesinden sonra zaten United yönetimi ve teknik adam Ronaldo'nun kalemini kırmıştı. Başarısızlıklarından da görüyoruz ki bu yönetim değişmezse United'dan hiçbir şey olmaz gibi duruyor. Ronaldo ardından da bedelsiz olarak rekor bir bedelle El Nassr'a transfer oldu ve çılgın Arabistan transfer sezonunu başlattı. Cristiano Ronaldo'ya kariyeri boyunca şu ana kadar 247 milyon avro bonservis parası ödendi. 2 numara Romelu Lukaku. Kariyerine Anderlecht'te başlayan ve Chelsea transferinden sonra kiralık olarak Premier Lig takımlarında forma giyen Lukaku, 2014 yılında 35 milyon avroya Everton'a transfer olmuştu. Ardından da 87 milyon avroya Manchester United'ın yolunu tutan Belçikalı yıldız, burada tam olarak istediği istikrarı yakalayamamış ve 2 sezon sonra da 79 milyon avro bonservisiyle Inter'e transfer oldu. Evet, peki bu kadarıyla bitti mi diyeceksiniz? Hayır. Conte yönetiminde yeniden dirilen ve Inter'in tarihi şampiyonluğunda başrol oynayan oyuncu 2021 sezonunda 115 milyon avroya Chelsea'ye geri döndü ve geçtiğimiz sezon kiralık olarak Inter'de forma giydi. Lukaku'ya toplamda 333 milyon avro bonservis parası ödendi. Ve bir numaraya geldik. Bir numarada da tabii ki Brezilya'nın yıldız çocuğu Neymar var. 2013 yılında Santos'tan Barcelona'ya 88 milyon avroya transfer olan Neymar, Katalon ekibinde sayısız başarı kazanmıştı. Ardından 2017'nin yazında futbol tarihine geçen transferin baş aktörü olan Neymar, 222 milyon avro karşılığında Fransız devi PSG'ye transfer oldu. Fransa Ligi'nde ne kadar başarılı olsalar da Avrupa arenasında ne kadar da mücadele etseler hiçbir zaman başarıya ulaşamadılar. Ve geçirdiği 5 sezonun ardından kulübüne 90 milyon avro bonservis kazandırarak El Hilal'e transfer oldu. Ve böylelikle 400 milyon avro bonservisiyle listenin bir numarası Neymar oldu. Buraya kadar ulaşan dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz de nedenini yazabilir, eleştiri yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.